Herkese merhabalar. Ee, şu anda Moldova'nın Kişinev kentindeyim. Ee, tam Türk konsolosluğunun önündeyim. Size burada videoya başlamak istedim. Biraz da ses oldu olmasına rağmen burada bizim e, yerimizi görmenizi istedim açıkçası. Yakın zamanda Türkiye'den buraya taşınacağız. Taşınırken de neler yapacağız, nasıl olacak, evraksal işlemler vesaire, tüm bu detayları size paylaşmak için videolar çekmek istedim. İşim gereği birçok insanı yurt dışına taşıdığım zamanda bunu detaylı olarak da bahsedeceğim. Şimdi sıra kendimizi taşımaya geldi. Normalde insanlar ilk yurt dışına hayatlarını kurarken ne yaparlar, neler yaparlar bilmiyorum ama ben bir araba sevdalısı olarak ilk yurt dışı taşınma işlemimi bir araba satın alarak yaptım. Önce ilk biraz o tarafa dönüp sonra içeride devam etmek istiyorum. Çünkü birazcık ses var burada. Türkiye olmayan bir yerde Atatürk büstünü görmek hem onur verici hem gurur verici. O yüzden burada başlamak istedim görüntülere. Arabaya gelecek olursak B M W üç otuz beş doksan kasa. Çok severek aldım bu arabayı. Çünkü M araba almak istiyordum. Nasıl olsa yurt dışındayız. Bir M araba alalım, M araba sahibi olalım istiyordum ama aynı rakamları alabileceğim M arabalar biraz hem model olarak eski arabalardı. Ee, bu arabanın da önü e, çok açık. İleriye dönük, modifiye anlamında çok açık. Şu anki hali bile orijinal hali değil, e, daha güçlü. E, ama gene de ilerleyen zamanlarda daha da güçlendirmek istiyorum. E, devamını içeride devam edelim çünkü dediğim gibi birazcık burada ses var. İçeride görüşmek üzere. Selamlar tekrar. Ee, dediğim gibi yaz başında karar verdik buraya taşınmaya. Taşınmaya karar verdikten hemen sonra e, İstanbul'da birkaç aracım vardı. O araçlarımı önce e, el, elimden çıkardım. Daha sonrasında e,
E, e, e, e.
araçları elden çıkardıktan sonra hemen burada bir araba almam gerektiği konusunda arayışlara e, başladım. E, sonra bu aracı buldum. E, bununla beraber bir E kırk altı M üç bulmuştum. Ama E kırk altı M üç hem atmosferik olmasından dolayı e, hem de biraz model olarak buna nazaran eski olmasından dolayı e, istemedim açıkçası. Bir de bu arabanın hem ondan daha hızlı hem ilerisi önü çok daha açık. Yani çok daha ekstra şeyler yapabiliyorsunuz. Yani normal insanlar nasıl hayatlarını idame ettiriyorlar yurt dışına giderken açıkçası müşterilerimden biliyorum. Çünkü uluslararası taşımacılık işi yapıyorum İstanbul'da. Ve e, önce insanlar bir iş buluyorlar oraya giderken. Ondan sonra kalacak bir yer buluyorlar. Ondan sonra İşte çocuklarla alakalı okul buluyorlar vesaire vesaire. Biz ne yaptık? Önce arabamızı bulduk. Temmuz ayında arabamı aldım. Ee, buraya şu anda Eylül ayının ortasındayız. Temmuz ayında aldım arabayı. Evimizin garajına kapattık. Temmuz ayından beri beni bekliyordu araba açıkçası. E, korona dolayısıyla biraz git gel tabii şey e, problemdi. Hep onu bekledik. Ondan sonra Türkiye'yi yeşil ülkeler listesine ekler eklemez hemen uçak biletimi alıp e, buraya geldim. E, o tabii birazcık benim için iyi oldu. Çünkü e, Türkiye'yi e, eklemeleri yeşil listeye biraz sürpriz de olmadı değil açıkçası. Biraz da ilişkilerle alakalı tabii. Yani çok kötü değil ilişkilerimiz burayla. Gayet iyi. Yani şöyle söyleyeyim, komşu ülke. Hatta buranın insanların çoğu Roman kökenli. Romanya ile şu anda e, yeşil ülke gibi falan böyle bir anlaşma yok. Romanya'dan gelenler karantinada kalıyor. Türkiye'de gelenler karantinada kalmıyor. Yani e, eğer böyle bir korona döneminde evde sıkıldık, birazcık gezi düşünelim vesaire gibi bir şey aklınızda varsa Moldova'yı düşünebilirsiniz. Çok güzel bir yer. E, çok yeşil bir yer. Çok uygun bir yer. Tavsiye ederim. E, neden Moldova derseniz e, Moldova neden Moldova diyecek çoğu insan? Çünkü e, Moldova herkesin bildiği kadarıyla Avrupa'nın en fakir e, ülkesi. Ama aynı zamanda Avrupa'nın en yeşil ülkelerinden de bir tanesi. E, biz İstanbul'da birazcık e, şikayet etmeye başlamıştık açıkçası son, son dönemlerde yaşadığımız hayat. Sağa sola giderken ki geçen zaman artık bir yere gideceğiz. Yani kendimizin o zamanını trafiğe göre e, ayarlıyoruz. Aa diyoruz, İstanbul'da Bahçeşehir tarafında oturuyorum mesela. Ee, Bahçeşehir'den bir yere giderken aa işte sabah saatlerinde trafik olur. Ee, sabah saatlerinde çıkmayalım. İşte biraz trafiği öldürelim. Saat on bir gibi çıkalım. E, bir yere gidiyorsun, atıyorum Beşiktaş tarafına, atıyorum Maslak tarafına bir yere gidiyorsun. Ki biz birazcık <laughs> araba hastası olduğumuz için genelde işimiz Maslak'ta oluyor. E, oradan dönerken bu sefer saat üçü, üç buçuğu geçirirsem çok trafiğe kalırım vesaire gibi. E, artık yani değişik bir hayat ol-, olmaya başladı. Yani zaman sonuçta bizim hayatımızın en değerli parçası ve biz bu zamanımızı İstanbul'da çok fazla kaybediyoruz. Tabii buraya gelirken ki e, avantajlarımdan bir tanesi benim kendi işimin olması. Bilgisayarımın açık olduğu her yerde ben internet bulabildiğim her yerde işimi idame ettirebiliyorum. Bu tabii ki çok büyük bir avantaj oldu. Birçok insanın e, önce iş aradığı bir ülkeye giderken ki iş aradığı kısmı atlamış olduk otomatikman. E, ev konusuna gelince ya da neden Moldova konusuna gelince de eşim e, ailesi burada, yani eşimin ailesi burada yaşıyor. Eşim işte çocukluk zamanını burada geçirip daha sonrasında e, uzun yıllar İtalya'da üniversitesini, master'ını vesaire yaptı. E, o da aslında son yaklaşık e, on iki on beş senedir hiç burada yaşamamış açıkçası. Çünkü son beş senedir zaten benimle beraber İstanbul'daydı. E, onların öncesinde de İtalya'da yaşadı. Üniversitesi gereği dokuz sene falan. E, yaklaşık işte on dört on beş sene burada hiç bulunmadı. O da açıkçası ilk zamanlarda çekiniyordu ama geldik gördük ki hani daha rahat, daha güzel. Neden? Çünkü İstanbul'da birazcık apartman hayatından da sıkıldık açıkçası. Hani biliyorsunuz apartmandasınız, belirli bir özgürlükleriniz var. Burada daha kendimize ait müstakil bir evimiz var. İşte garajımız var vesaire. Zaten o evle alakalı da bazı restorasyon aşamalarımız olacak. Onları da çekeceğiz. YouTube konusuna da nasıl girdik? Sinan Koç çok yakın arkadaşım benim. Arabacı arkadaşlarımızın hepsi zaten tanır kendisini yakından. Ee, sağ olsun kendini çok e, destek oldu. Tabii biraz insan kendini kasıyor ilk, ilk olduğu için ama e, normal olduğunu düşünüyorum. E otuzcu arkadaşlar burada da var, bakın görüyorsunuz. Seviyorlar E otuzu burada. Şu an İstanbul'a gidiyoruz. Ee, yarın gece çıkacağız yola. İstanbul'da köpeğimiz var. Ee, köpeğimizi de buraya getireceğiz bizle beraber. Tabii onun da bir evrak işlemleri var mesela. Onun da bir evraksal süreci var. Ee, hatta şu anda onu bekliyoruz. Ekim sonuna kadar e, sürecek olan. E, bunların hakkında hepsinin, hepsi hakkında bir bilgi vereceğim ben size burada. Dönerken işte kapılarda neler yaşayacağız. Mesela o bile çok büyük soru işareti. Çünkü hala e, bazı e, durumlar varmış. Hani karantina ile alakalı falan. Göreceğiz, bakacağız nasıl olacak, ne bitecek. E, hepsi hakkında bilgi vereceğiz. Buranın bize verdiği bir avantaj var. Avrupa'da ne kadar Avrupa'nın ortasında olmasak da işte mesela kış tatilleri olarak Romanya'ya çok yakınız. E, direkt zaten komşu iki üç saat içinde gidebiliyorsunuz. Balkan ülkelerine çok yakınız. Avrupa'ya keza gene yakınız. E bir de evliliğimizden dolayı e, serbest dolaşım hakkımız olduğu için e, bu avantajı kullanacağız, gezeceğiz. O gezileri, tatillerimizi vesaire de koyarız buraya. Onun haricinde işte ben e, burada bir böyle şey yapmak istiyorum açıkçası. E, sağa sola işte e, pist organizasyonlarına gitmek istiyorum. Ondan sonra burada bir arkadaş grubumuz var zaten, gelirken oldu. Ondan sonra bak bak kalkıyorlar bak. Aa, biz de mi katılsak? Neyse, çok küçük onlar, bize hiç <laughs> bulaşmayalım. <laughs> Ee, dediğim gibi buradan işte pist organizasyonları falan da yapacağız. Bakacağız, hepsini çekmeye koymaya çalışacağım ben. Hani benim için de hem bir e, açıkçası biraz da meşgale olmuş olacak. Bu arada hani biraz da bahsetmiş olayım. Araba e, N elli dört motorlu işte üç, üç otuz beş. E, normalde E doksan iki oluyor genelde ama ben hep sedan araba çok severim. Sedan araba e, daha çok hoşuma gider yani. Daha doğrusu yani az olan benim için her zaman daha değerli, daha kıymetli benim gözümde. Ee, az olduğu için bunu da bulabildiğim için çok mutlu oldum o yüzden. Hemen hiç kaçırmadan almak istedim. Aldığım arkadaş da sağ olsun beni birçok şeyden kurtardı. Arabada ekstra işte M H D diye bir Amerikan firmanın yazılımı var. Ee, şu anda Stage iki Plus'ta yaklaşık dört yüz, dört yüz yirmi beygir civarında. İşte şanzımanımızda X H P firmasının yazılımı var. O da nasıl diyeyim, hani sizin anlayacağınız şekil D S G'ye yakın bir atış hızı veriyor. Yani o kadar hızlı bir atış hızı değil ama işte mesela e, atıyorum düşük hızlarda daha yüksek vitese getiriyor. Daha yakıtı düşürüyor. İşte spor kullanımlarda e, hızınızı E, daha iyi arttırabiliyorsunuz vites atarken falan gibi avantajları var. Onun haricinde bu araba dört çeker, üç otuz beş X C diye geçiyor. Ama X-Delete diye bir program da satın almış. Onun sayesinde işte arkadan itiş kullanabiliyorsunuz. Arkadan itişin yanı sıra işte snow modu var mesela, kar modu. O kar modunda ön elli, arka elli kullanabiliyorsunuz. Yanlış bilmiyorsam, e, bunun şu an kırk, ön kırk, arka altmış olması lazım. Ee, gene bakarım, eğer yanlışlık varsa düzeltin lütfen siz de. otuz yetmiş değildir, kırk altmıştır diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Ee, <clears throat> hep gazlıyorlar. E otuz dörtçüler falan acayip burada. Hep egzoz falan. Hatta bazen bakıyorum bunda ne motor var diye gidip sorasım geliyor. Ama olmuyor. <laughs> Neden? Çünkü buradaki hayatım biraz Cem Yılmaz repliği gibi geçiyor. Bakkala falan gidiyorum. Parmakla gösteriyorum böyle <laughs> yapıyorum. Ondan sonra adet göstereceğim mesela, elle gösteriyorum. Para üstü alacağım, para üstü vereceğim, elle sayı yapmaya çalışıyorum. İnsanlar bana tuhaf tuhaf bakıyorlar. Çünkü buranın ana dili e, Romence ve Rusça. Yani insanlar biraz arada kalmış durumda açıkçası. Çünkü burası Sovyetler zamanından ayrıldıktan sonra yarısı Rus, yarısı Roman kalmış bir kesim. Şu anda olduğum cadde de bu arada Stefan Cel Mare diye bir cadde. İşte burada e, mesela tam bu bakarsanız burada bir e, büyük bir tiyatroları var. Hmm, onun burada büstü de var. Zamanında Osmanlı'yla işte anlaşmalar yapıp <clears throat> burayı Müslüman olmaktan işte anlaşmalarla kurtarmış <laughs> demeyeyim de e, yani neredeyse Müslüman bir yer olacakmış, Osmanlı'nın olacakmış belki de. E, işte Stefan Cel Mare belirli anlaşmalar yaparak, mücadele vererek buranın özü gibi, kendi gibi kalmasını sağlamış. Burası şu anda bizim eski İstiklal Caddesi kapanmadan önce nasıldı öyle en ana caddesi, öyle söyleyeyim. Ee, küçük bir şehir zaten. Sağda, yani bir yerden bir yere giderken yani maksimum yirmi dakikada gidiyorsunuz. Bir iş hallederken bir yere gidiyorsunuz. O İstanbul'daki gibi geçecek. Bütün günüm gidecek zannediyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bir saat içinde her şeyi halletmiş, eve dönmüşsünüz. O açıdan çok güzel. İşte dediğim gibi <clears throat> alışmaya çalışacağız. Ee, bunların hepsini de sizle çekeceğiz, göreceğiz. Neler yaşayacağız, neler yapacağız. Umarım siz de çektiğimiz şeyleri seversiniz. Ee, biraz daha eğlenceli olmaya çalışacağız tabii ki. Bu ilk videomuz, biraz çekiniyoruz açıkçası. Ee, bu arada buraya geldiğim ilk zamanlarda araba arabayı kullanmaya başladığımda yolda çok <clears throat> ee, işte afalladım. Neden afalladım derseniz, ya kavşağa geliyorum. Kavşakta şimdi biz mesela nasıl İstanbul'da kim kafasını önce <laughs> soktuysa kavşak onun kavşağı yani. Sonuçta kural öyle değil ama hayatımız öyle akıyor. E burada tam tersi. Burada e, atıyorum siz kavşağa gireceksiniz. Eğer soldan gelen birisi kavşağın içindeyse kavşak onun hakkı. Size korna çalıyor vesaire. Yani bakıyorsun adam çok uzakta. Yani ben geçebilirim ama yok, öyle bir şey yok. O sen geç, o geçecek oradan. Sen bekleyeceksin. E, ama siz kavşağın içindeyken de bütün sağdakiler sizi bekliyor. E, yani tabii ki olması gereken şeyler bunlar. Yani güzel e, durumlar.
Ama e, dediğim gibi mesela üstte işte buralar düz gidiyor, sağ taraf sağa gidiyor gibi şeyler var. Ben mesela ışıkta gelirken en öne gideceğiz ya hep Türkiye'deki gibi. En sağa <laughs> geçiyorum mesela. E, arkamdaki bana korna çalıyor falan. Bir bakıyorum, aa, tabelada öyle yazıyormuş. E, yani dediğim gibi değişik buralar. E, alışacağız. Yavaş yavaş alışmaya da başladım. E, bakalım devamında da nasıl ilerleyecek göreceğiz. Hepsini zaten çekiyor olacağım ben size. Mesela bu arabayı Türkiye'ye ithal edebiliyor muyuz? E, girerken ne yapmamız gerekiyor vesaire. Bunların hepsini size açıklayacağım orada. E, burası da Topaz diye bir yer. İlk ben düş- gördüğümde acaba dedim bizim İstanbul'daki Topaz restoranının şubesi falan mı <laughs> dedim ama değilmiş. Bir, bir şey firması ama tam hatırlamıyorum şu anda ne olduğunu. E, mesela şu an kavşağa geldik. Bakın bu sağdakileri bekliyoruz. Şey pardon, soldakileri bekliyoruz. Şu an içerideler mesela, ben geçemem yani. Onlar geçecekler. Evet, boşaldı mesela, şimdi geçeceğim. Şimdi mesela şu sağdakiler de beni bekleyecektir diye düşünüyorum ama geçiyorlar. Olmaz. Korna mı çalayım şimdi ben size? Ayıptır ya. Vallahi ayıptır. Böyle araba kullanılmaz ki. Neyse. <laughs> Çok da abartmayalım. Bu kadar olsun. Burada kapatalım videoyu.
A few minutes later.
Görüşmek üzere.